Çiğdem Çelik podyumda.
Ben kör değilim, örtme üzerimi masalla. Kanmam, inanmam, nankör değilim, senin gibi yok sayamam, unutamam. Ben kör değilim, örtme üzerimi masalla. Kanmam, inanmam, nankör değilim, senin gibi yok sayamam, unutamam.
Hoş geldin Çiğdem.
Hoş buldum. <clears throat>
İddialı farklı renk çizmeler.
Evet, iki tane vardı. Birini giydim. Öyle. Öbür türlü.
Bakalım nereye gidiyorsun?
Ben örgü modellerinin olduğu şey vardır. Böyle incecik bir dergiler vardır. Yerli değildir hatta onlar. Yani orada bu modeli gösteriyorum. Yani çekim diyebiliriz.
Peki gel bakalım.
Zorum neymiş ki?
Evet, örgü modellerinin olduğu bir dergide
Örgümü göstereceğim yani.
modeli gösteren bir manken. Değil, model diyelim. Zeynep.
Yapmayı düşündüğüm şeyi yapmışsın.
İkili.
Ama yani bu kombin olmamalıydı bence.
Orada bunu biz söylemiyoruz, onu Gülşah söyleyebiliyor. Gülşah burada gördüğünü diyor ki bunu ben yapacaktım.
Şimdi bana şey yap. O zaman ben
Onu o
Ha
girebilir miyim?
Gülşah söyler.
öyle mi?
Dur ben söyler.
Ama burada söylemez onu, arkada bir demoralize eder. Orada ben yapacaktım bunu der.
Ben mi demoralize ettim?
Söylüyorsun.
Ben ayakkabı fikri hiçbir zaman demedim.
Kaç kişi duyuyor?
Hatta onunla ilgili yorum yapacaktım.
Ayakkabı değil, şu kafamdakileri.
Hayır. Söylüyorum ama Öykü Hanım.
Söyle.
Ezgi hani bir örgü firması bir şey demişti. Sana demiştim ki keşke kafana şişleri takıp örgü yapsaydın. Hatta öyle bir fikir vardı benim kafamda. Hatta Ezgi dediği için dedim. Hani onunki daha yakın. Ben almayayım demişti. Ben de gerek yok demiştim. Ben de örgüye gidiyor dedim. Hani benim şiş fikrimden mi çıktın dedim. Doğal olarak sordum. O da gitti ben hariç.
Allah'tan konuşmamışız ki
Nihal duydu mu yine aynı şey yaptı, ben düşünmüşüm. Hani oraya şey yaratmaya çalıştı. Ben sana ne dedim? Güzel olmuşsun. Ama hayır, kafası güzel, değişik ama örgü gibi değil.
o ayrı. Ama şurada kaç kişiye illaki demişsindir.
Şiş takması lazımdı bence.
Şurada kaç kişiye söylemişsindir ki
Bir şey ben bitireyim mi Çiğdem? Sen çok konuşuyorsun zaten. Ben o kadar konuşmuyorum.
sen az konuşuyorsun.
Evet, ben bitirebilir miyim Öykü Hanım? Sonra istediği kadar konuşsun.
Sen içten konuşuyorsun, iç çürütmeye.
Ben aslında fikrini beğendim.
Ben de bitirmedim ki.
Onun şeyin de Ezgi'nin de fikrini beğenmiştim. <laughs> Ama hani örgü yapıyorsunuz ya, örgü.
Dur Zeynep gelecek şimdi.
Boynundaki de güzel, kafandaki de güzel. Yine dediğim gibi şiş isterdim. Eğer örgü firmasıysa, yani örgülere dikkat çekmek istiyorsan ben simsiyah giyinmeni, sen ayakkabı, fuarda ayakkabı mankenliği yapıyor gibisin. Hani olabilir ama buna olmamış. Çünkü örgüdense ayakkabılara dikkat çekiyor gibisin Çiğdem. Sadece o. Simsiyah olsaydım bence güzel olmuş. Yani mantıklı.
Bu kadar.
Zeynep'ciğim.
Ben de <laughs> bitirmemiştim. Devam edeyim.
O bana laf attı diye.
Ya eteğin bol değil de dar olmalıydı bence. O çizmeleri de öyle giyiyorsan. Ama Gülşah'a katılıyorum. Hani o çizmeleri bu kombine yapmamalıydın. Ama şu var ki farklı bir şeyler deniyorsun ve ben gerçekten beğeniyorum. Yani emek veriyorsun, farklı şeylerle geliyorsun. Güzel, beğeniyorum seni.
Nihal.
Yani ben anlamıyorum herhalde modadan gerçekten. Çünkü ben Çiğdem'i çok zorlama ve komik buldum. Ya komik dememe yine ama Çiğdem sürekli kafana bir şeyler takıyorsun ve normal şeyler değil.
Her şey komik. Allah'ım ne kadar çok şeye gülecek şeyin varmış. Ay ne çok gülecek şeyin var senin. Biraz da ciddi ol Nihal.
Hayır, ne bir şapka taktığını gördüm senin, ne bir saç aksesuarı, sürekli kafana yok şeker, yok bilmem ne, bir şimdi şiş geçirmişsin, ben anlamadım yani.
Allah Allah, dümdüz geliyoruz, bir şey istiyorsunuz. Bir şey takıyorum, niye taktın oluyor? Ne yapayım?
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Senin bu topuzun kaynana topuzu olmasaydı canım, şöyle küçük bir topuzu olsaydı, ona iki tane çöp geçirseydin.
Bir günde kuş kondurayım, güzel olur mu? O olsaydı, bu olsaydı, aman da aman.
Tamam. Ne şiş yansın ne kebaptan şiş yanmış <laughs> belli.
Her şeye gülen bir insan. Her şey komik.
Her şeyi bildiğimi asla iddia etmiyorum.
Başka kelime yok mu sende? Hep komik, hep komik.
Komiksin. Mesela da o çizmelerin farklı rengini giyince aynı anda tarz mı oldun yani?
Komik olunca gülünür, gül, gül bari. Yo.
Yani ya mesela o farklı ayakkabı olayını
Öyle bir iddiada yok değilim. Oldu ya da olmadı. Bugün bunu yapmak istedim. Bak konuşacak bir malzemeniz çıktı, ne güzel.
söylemek istediğim şu ki o farklı renk olayını aynı ayakkabıda, spor ayakkabıda olabilirdi, şirin olabilirdi. Spor ayakkabıda şirin olabilirdi. Ya da ne bileyim stiletto falan olabilirdi ama bu çizmede olmamış.
Stiletto mu?
Evet.
Ha ben pardon, bunun altında sandım. Hı. Stiletto'da farklı renkler.
İşte ön yargı yıkmak çok zordur.
Normalini beğenmiyorsun. İki rengini mi beğeneceksin stiletto'nun Allah aşkına? Daha çok gülürdün o zaman.
Sana yakışmıyor biliyor musun? Bu tip şeyler gerçekten olmuyor üstünde.
Demek ki bak böyle işte. Böyle kötü görünüyor.
Evet, sen hep böyle şişle falan gel kafanda.
Ay Nihal, çok yaratıcı cümleler kuruyorsun canım. Yani çok bir mors oluyorum burada.
Sen de benim cümlelerimi kullanmazsan gülürdük falan diyorsun, beni şaşırtıyorsun.
Ha, çok böyle şey oluyorum, demoralize oluyorum sen hep şişle gel deyince. Bugün böyle geldim ve ben bugün kendimi böyle hissediyorum. Böyle yaptım. Var mı itiraz?
Niye sinirleniyorsun o zaman? Madem kendini iyi hissediyorsun, niye bir böyle bir titreme geliyor sana?
Titreme mi geliyor?
Evet, bir kasıntı oldun yani. Eleştirilerimden madem etkilenmiyorsun, beni ciddiye almıyorsun, gülüyorsun. O zaman birazcık daha yüzüne yansıt, tebessüm et falan. Çünkü sen bana daha ağırını yaptığında bile ben böyle olmuyorum canım. Onun dışında o örgü
Oluyor mu Nihal? İyi gülebiliyor muyum sana?
şeysini hiç beğenemedim yani. O ne bilmiyorum ama yakıştıramadım. Ayrıca keşke
Hiç mi beğenemedin Nihal?
hiç beğenemedim canım.
Hiç mi?
Taklit yeteneğin de yok neyse ki. Hadi Emel yeteneksizsiniz de birinci olur da sen onda da yok yani.
İşte maymunluk yapamıyorum.
Ayşegül.
Ben kafana geçirdiklerini çok beğendim. Çok farklı bir fikir ama nasıl biliyor musun? Dümdüz bir kalem elbise giyseydin, konseptin de başka bir şey olsaydı. Ama şimdi sen örgü dediğin zaman bir de ayağına iki farklı şey giyince sanki ayakkabı modelliği yapıyorsun gibi geliyor. Bir de ben o boynundakini hiç sevmedim.
Ayakkabı deseydim emin olun örgü derdiniz şimdi.
Yani Çiğdem beynimin içine, ya şu an beynimin içine girmedin ki.
Yani ayakkabı konsepti deseydim o zaman örgü şişe benziyor. O zaman da derdiniz ki örgü konsepti yapsaydın.
Kafamda deli sorular.
Ha, şu an onu derdiniz, bunu derdiniz. Sürekli bir şey hani bizimle ilgili konuşuyorsun da yani ben öyle bir şey söylemedim ayrıca.
Evet, öyle bir şey var burada.
Sana da iyilik yaramıyor. Beğeniyoruz bir dert, beğenmiyoruz ayrı dert. Boyundakini hiç beğenmedim, o saçak marul marul şeyleri. Sadece kafan, yani kafandaki şey çok güzel olmuş ama kombinini hiç beğenmedim. O çizmelerini zaten form olarak arkası böyle bir ayrık ya. Hiç güzel gelmiyor.
Neresi ayrı?
Yani şöyle bir arası var ya, kapalı değil ya. Nasıl?
Güzel bir çizme de değil, bir de gitmiş iki
Yani evet.
Şunu diyor, şunu.
rengini almış.
Şu
Dekoltesi
Ha şu mu?
ayrığını diyor, evet.
onu hiç beğenmedim.
Peki. Özden.
Ya Çiğdem, ben seni nasıl gördüm biliyor musun bakınca? Şimdi gurmelerin olduğu böyle bir dergi çıkarmışlar, tamam mı? Bir tane kebapçıda da böyle.
Ama bunlar şiş kebap.
<laughs> Ne şiş yansın ne kebap, çöp şişlerini takmışsın hemen kafana. Hani orada da böyle değişik soslu bir tane çöp şiş çıkartacaklarmış da sen hani böyle çok satsın diye PR'ı için seni kullanmışlar. Sen de böyle elinde mangal şeyi yerleyerek böyle onun reklamını yapıyorsun gibi. Hani yün reklamındayım dedin. Buraya minnacık yün bir şey takmışsın. Ayakkabı da olur, yün de olur, çöp şiş reklamı da olur. Çok fazla reklam malzemesi var üzerinde. Fikrini ben sevdim. Ben de böyle iki tane farklı renk ayakkabı kullanacaktım haftaya. Ama ilk sen yapmış oldun. Daha renkli şeyler yapabilirdin. Çünkü hani çok güzel yünler var böyle. Atıyorum bir tane yün çilesi alıp kafana koyardın. İki tane şişle yapabilirdin. Daha canlı renkler kullanabilirdin. Kahverengi ve siyah zaten birbirini kapatan, boğan renkler. Fikrini sevdim, renklerini sevmedim sadece. Ama onun dışında yaratıcı bir şeyler yaptığın için yani ben mutluyum kendi adıma.
Hazır mısın Çiğdem?
Hazırım.
Geçebilirsin.